Güzel insanlar, değerli izleyenler, hoş geldiniz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Dünyada genel olarak enflasyon verileri bizim lehimize olarak gelmeye devam ediyor ve biliyorsunuz bu hafta merkez bankalarının faiz kararları açıklandı. Hem İngiltere hem Amerika hem de Avrupa Birliği tarafı faizleri sabit bıraktı ve genel olarak benzer açıklamalar yaptılar. Para politikalarımız uzun bir süre daha sınırlayıcı devam edecek. Eğer veriler kötü gelirse daha fazla sıkılaştırırız gibi şeyler söylediler. İşte toplantıdan toplantıya gelen verilere bakarak karar alacağız şeklinde açıklamalar yaptılar. Sadece burada Amerika tarafı faiz artırımının zirvesinde veya zirveye yakın bir noktada olduklarını söyledi ama burada şu nokta çok önemli. Faizleri belli ki en azından bir müddet sabit tutacaklar. Çünkü Powell diyor ki eğer Amerika ekonomisinde trendin üzerinde bir büyüme görürsek ki işsizlik hala çok düşük diyor, faizleri tekrar arttırırız şeklinde bir açıklama yaptı. Bu risklerin de altını çiziyor. Yani uzun lafın kısası bana göre artık çok kolay kolay faiz artırımı yapacaklarını zannetmiyorum. Yapmazlar bence. Sadece bir süre daha bu faizleri yüksek tutarlar. Bu da piyasa için asla olumsuz olmaz. Olumlu olur. Zaten bir düşürmeye başladıklarında işte o zaman bu fiyatların nasıl patladıklarını tek tek göreceksiniz. Şimdi hemen Bitcoin tarafına geçmek gerekirse 3 gündür biliyorsunuz birlikte olamadık ama bu geçtiğimiz 3 günlük süre zarfında tablolar üzerinde konuştuğumuzdan farklı hiçbir değişiklik olmadı. Mevcut görüntü üzerinde baktığımız zaman Bitcoin en son momentum bazında aşırı satılmış alana gelmişti. Buralardan geri çekilmesini oldukça makul olarak karşılamıştık ki zaten belli periyotlarda hatırlayacağınız üzere satım sinyalleri vardı. Hatta isterseniz şöyle aylık görüntüden bir tekrar kontrol edelim. Aylık görüntüden başlamak gerekirse herhangi bir sıkıntı olmadığını net bir şekilde görüyoruz. 3 haftalık tabloda da aynı şekilde burada baktığımızda herhangi bir sıkıntı ben mevcut tablo üzerinde göremiyorum. 2 haftalık tablolarda da herhangi bir sıkıntı yok. Tabii şöyle, yani artık bunlar ister istemez biraz aşırı satın alınmış bölgelere geldiler. O yüzden buradaki fiyatlarda duraklama görülmesi kadar normal bir şey yok. Ama henüz buralarda düşüş olabilir veya işte mesela 2 haftalık tabloda fiyat 30 bin dolara geri gelebilir diyebilmemiz için buralarda ayı uyumsuzlukları görmemiz lazım. Şu anda bunları da görmediğimiz için herhangi bir problem olmadığını düşünüyorum. Bununla beraber haftalık görüntüde de ufak tefek yavaşlamalar mevcut olsa da aşırı satın alınmış artık bölgelere gelmiş olsak da burada da herhangi bir ayı uyumsuzluğu vesaire gözümüze çarpmıyor. Keza 6 günlük görüntü üzerinde şimdi göreceksiniz bir satım sinyali belirdi. Ama burada da bir ayı uyumsuzluğu yok. Mesela 6 günlükte ayı uyumsuzluğu olsa evet mesela buradan tablolar 35-37 bin dolara ki biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda bunun ihtimallerinden bahsetmiştik. Ki fiyat buraya kadar düşse de bizim için herhangi bir değişiklik olmazdı ama burada bir ayı uyumsuzluğu olmadığını gelen bu satım sinyalinde, dolayısıyla bu ayı uyumsuzluğunun gelmesi için en azından fiyatın burada belki biraz durduktan sonra bir kademe daha yukarıya doğru atak yaparak belki 50 bin dolarlara kadar bir yükseliş daha yapıp belki oradan bir gerileme görebiliriz ama şu anda mesela 5 günlükte de baktığımızda burada da herhangi bir ayı uyumsuzluğu vesaire karşımda gözükmüyor ve 4 günlük tabloya baktığımızda sadece burada bir ayı uyumsuzluğu var ve bu da bize ne demeye çalışır? Belki buradaki maksimum düşüş hareketi arkadaşlar, tabi birazdan buraya kadar fiyat nasıl düşer, nasıl geri çekilir bunları da değerlendiririz. Mesela burada az önce baktığımız görüntülerde 5 günlük ve haftalık, özür diliyorum, 5 günlük ve 6 günlük tablolarda burada fiyatın destek alanı nereden baksanız 35 binlerde gözüküyordu. Ama burada 4 günlükte böyle değil. 37 binlere kadar gelmişiz neredeyse. Yani burada karşımıza çıkabilecek en kötü senaryo fiyatın buradan 37 bin dolara kadar düşüp buradan tepki bulduktan sonra 50 bin dolara kadar yükselip belki orada farklı bir görüntüyü daha karşımıza çıkarması gibi bir tablo olabilir ama bu da böyle basit bir şey değil. Yani fiyatın buradan direkt olarak 37 bin dolara düşmesi çok aşekmek lazım. Çok mesafe lazım arkadaşlar. 3 günlükte de mesela bakın ayı uyumsuzluğu var ama fiyat hala bırakın 3 günlüğü falan günlük tabloda bile hareketli ortalamanın üzerinde. Yani burada evvela fiyatın 41 bin doların altında günlük kapatması lazım bizim bir düşüş hareketi görmemiz için. Zaten bunu gördüğümüz anda fiyatın 38 bin dolara kadar geri çekileceğini düşünüyorum. Burada alım sinyali gelmesine oldukça yakın bir görüntü var. Bakın az önce söylediğim tablolar vardı ya, işte kötü senaryolar, işte 37, 38 buralara kadar gelip sekip 50 bin dolara gider falan diye konuştuk ya az önce. Bunların gerçekleşebilmesi için fiyatın 41 bin doların altında günlük kapatması lazım. Bu olmadan fiyat düşmez arkadaşlar. Yani az önce ifade ettiğimiz bölgelere. Yani 41 bin doların altında da günlük kapattığı zaman bilin ki fiyat buralara kadar en azından iğne atacak. Bunu da net bir şekilde şimdiden sizlere söylüyorum. Tabii ki bu görüntüler oluştuktan sonra yine oturur birlikte değerlendiririz ama muhtemelen böyle olur bu satım sinyalleri geldiğinde. O yüzden birlikte bu sinyallerin yani hareketli ortalamaların altında kapattığını fiyatın birlikte gördükten sonra ancak o şekilde konuşabiliriz. Momentum görüntülerinde günlükten sonrasında evet bazı rahatsız edici ayı uyumsuzlukları olsa da herhangi bir sıkıntı durumunun şu anda olmadığını fiyat hele ki 41 bin dolar üzerindeyken net bir şekilde konuşabiliriz. Şimdi buradan hemen bir 4 saatlik tabloya geçecek olursak, bu arada bakın buradaki gap boşluğunu neredeyse kapattı mı fiyat? Yok, 39.800 ile 40.500'ün arasında burada bir gap boşluğu var vadeli işlemler tablosunda. Hemen burada 4 saatlik görüntüye geçecek olursak en son hatırlayacağınız üzere burada size bir yükselen trend göstermiştik. Bu kırıldığında fiyatın düşüş eğilimine gireceğinden bahsetmiştik kısa vadeli. Tam olarak beklediğimiz gibi olmuştu. Fiyat buradan kırılınca bakın biz hatta burada 41.500'e kadar düşer diye ifade etmiştik ama fiyat 40.500 dolara kadar geri çekildi. Ve burada bakın şu şekilde bir kanal yapısı içerisinde fiyat hareketine devam ediyor arkadaşlar. Yani burada benim açıkçası dikkat ettiğim seviye 42.000 dolar bölgesi. Yani fiyatın bunun altında tekrar 4 saatlik kapatmaması lazım. En azından bunu yapıyorsa 41.500 doların altında bir 4 saatlik kapatmaması lazım. Çünkü bunu yaptığında fiyat maalesef doğruca 40.500 ve akabinde 39.700 dolarlara kadar düşüşünü gerçekleştirecek ki bu biraz tabii ki ister istemez günlük tabloda 41.000 doların altında kapattığı anlamına gelecek ve bundan sonra da belki 37.000 dolarlara, 37-38.000 dolarlara kadar biz fiyatın geri çekildiğini göreceğiz. Burada sadece bir de şöyle bir ihtimal söz konusu. Yani ben neden mümkün mertebe 42.000 doların altında kapatmaması gerekiyor diyorum. Çünkü burada bir ayı bayrağı görünümü karşımıza çıkabilir ki bu da bizi 39.500 seviyelerine kadar götürür. Buradaki son durum bu şekilde. Nasıl bir işlem yapılır kısmına da birazdan değineceğiz. 4 saatlik tabloda fiyat hareketli ortalamanın üzerinde. Vallahi arkadaşlar burası çok ilginç bir bölge. Yani burada bir long pozisyona girilir mi? Yani isteyen arkadaşımız long pozisyona da girebilir. Burada 4 saatlikte spot da alabilir. Yani özellikle burada tabii ki 42.500 seviyesine çok dikkat etmeniz lazım. Hatta 42.300 seviyesine, buranın altında gelebilecek bir 4 saatlik kapanışla arkadaşlar bu pozisyonu kapatmak, aldıklarınızı satmak koşuluyla bir işleme girebilirsiniz. Yoksa ben 4 saatlikte spot almıyorum ha, alıp satmıyorum. Yani bunu yapan arkadaşlarımız için söylüyorum. Ben vadeli pozisyona giriyorum 4 saatlik tabloda. O yüzden de ben mesela 42.300'ün altında fiyat 4 saatlik kapattığında hemen pozisyonumu short pozisyona çevirmeyi düşünüyorum. Bunun TP bölgesi de 41.500 az önce belirttiğimiz gibi ve 39.500 dolarlar olacaktır. Az önceki şablonu da doğrular nitelikte. Ha eğer siz burada fiyat destekte diye bir long pozisyona girmek isterseniz sizin de burada alacağınız TP bölgeleri, hatta şöyle yaparsınız, 42.900'ün üzerindeki, hatta değil mi? Evet. 42.950'nin üzerindeki 4 saatlik kapanışla eklersiniz. TP'nizi de 44.000 dolardan, hatta 44 ile 44.500 dolar aralığından alırsınız. Bir sonraki TP bölgenizde 45.500 dolarlar bölgesi olur diye tahmin ediyorum. Mevcut görüntülere baktığımız zaman 4 saatlikte momentum kötü gözüküyor. Yani şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Aralığın başından beri, yani nereden baksanız 14 günlük para akışı pozitifteydi biliyorsunuz. Müthiş bir yükseliş geldi. Negatife dönmüş. Yani bu tarz tablolarda dikkatli olmakta yarar var ama yine de fiyat destekli olduğu için long pozisyonda denenebileceğini zaten sebepleriyle beraber sizlere anlatmıştık. Yani buradaki detay da çok önemli aslında. Yani bir an önce fiyatın burada 52.300'ü geçmesini bekliyorum. Çünkü buradaki Fibonacci seviyelerinde gerçekten çok güzel çalışırlar. Biraz dikkatli baktığınız zaman çok önemli bir direnç alanı burası. Mevcut tabloda incelediğinizde, hatta bakın burada Spider Lines'larda mesela burada ne gözüküyor değil mi? Mesela 45.400 gözüküyor önümüzdeki ilk seviye. İkinci seviye 60.000 gözüküyor. Yani ne olacak biliyor musunuz? Yani 45.000 geçildikten sonra 45-46 binler. Hedefimiz neresi olacak? 52.000 dolar olacak arkadaşlar. Akabinde 60.000 dolar önümüzdeki seviyeler olacak. Bunu da net bir şekilde buradaki görüntüler üzerinde görme fırsatını elde ediyoruz. Şimdi saatlik tabloda burada aslında bir ikili tepeye benzer, hatta çok fazla ikili tepe var. Mesela hem burada bir ikili tepe var. Hem mesela kendi içerisinde burada bir ikili tepe var. Bu yapılar kırılmak üzere. Hatta saatlik bazda 42.500 desteğindeki kırılıyor. Yani artık burada aslında geçtiğimiz saat en azından bir short pozisyona girilmesi gerekiyordu. Burada dikkat edilmesi gereken artık 42.000 dolar. Buranın kaybıyla beraber artık bakın görüyorsunuz fiyatın 41.500, 41.450 buralara geleceğini görüyoruz ve akabinde 40.800 bölgesine kadar geri çekilecekmiş gibi gözüküyor. Yani burada bir gizli boğa uyumsuzluğu yok açık konuşmak gerekirse. Normal bir boğa uyumsuzluğu falan da yok. Yani burada fiyatlar saatlik tabloda hızlı bir şekilde 42.750 üzerine atmak zorunda, yoksa düşüş eğilimi maalesef devam edecek. Ta ki nereye kadar? En azından 40.800'lere kadar. Yani en az 41.500'e düşeriz. O bir gerçek ama benim beklentim 40.800'lere kadar bile geri gelebilir. Buradaki 41.000, 4800 buralara kadar düşebileceğini düşünüyorum. Çok çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani artık şu 42.300'ün altındaki saatlik kapanışlarla short bile açılabilir. Yani 41.500 ve 40.800 hedefli short pozisyon bile oluşturulabilir. Ha şu an destekte long pozisyon alabilir miyiz? Az önceki seviyenin altındaki kapanışla çıkacak şekilde evet bir long pozisyon deneyebilirsiniz. TP hedefinizde fiyat 42.550'yi geçince eklerseniz TP hedefinizde 43.100 ve akabinde 43.900 bölgeleri olur diye düşünmekteyim saatlik tabloya baktığımız zaman. Şimdi bununla beraber Amerika piyasalarında ne olup ne bittiğini inceleyeceğiz. Bunlarla alakalı işlemlerimiz oluyor. QuantFury'ye kayıt olmanızla birlikte bu işlemlerimizden de sizleri haberdar edeceğiz. Bundan sonra katıl abonelerimize özel videolar hazırlayacağım ve QuantFury grubuna özel ayrı bir video hazırlayıp QuantFury grubunda paylaşacağım. Bunlarda hangi işlemlerin yapılması gerektiğine dair sizlerle fikir alışverişi yapıyor olacağız. Hatta oraya özel bazı altcoin'ler de vermek istiyorum. Eğer bu gruba katılmak isterseniz ki grup tamamen ücretsiz. Sadece yapmanız gereken şey QuantFury'ye kaydolmak. QuantFury'ye kayıt olmak için de zaten yapmanız gerekenler basit. Mobil aplikasyonu indirip bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Açıklamalar kısmında nasıl kayıt olabileceğinize dair bir video da var. Davet kodumuz KRIPTOGUZ'u kullanarak kayıt olduğunuzda da 3 dolarla 250 dolar aralığında rastgele bir ödül kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. İşlem ücreti ve komisyon yok. QuantFury'yi 2 yıldır kullanıyorum. Kendisi de 5 yıllık bir İşlem platformu oldukça keyifli. İsterseniz katıldıktan sonra tekrar grupta konuşuruz. Sizlerle birlikte fikir alışverişi yapar, kazanç elde etmeye devam ederiz. Şimdi bununla beraber S&P 500 artık beklediğimiz gibi yükselişine devam ediyor. Zaten burada ki bundan sonra bu sinyalleri gruplarımızda paylaşacağız ve sadece orada dile getireceğiz. 2 Kasım tarihinde girmiş olduğumuz long pozisyon. Ya bu grup işi şu arkadaşlar, yani burada sizden para istenmiyor, bir şey istenmiyor. Sadece QuantFury'ye kayıt olun ki bu işlemleri de orada yapabilin. Yani şimdi işlemi yapamadıktan sonra işlemin nereye gittiğinin sizin için bir önemi yok. O yüzden videoyu uzatmamak adına da bir yerde bunları çok detaylı anlatmak istemiyorum. En son biliyorsunuz 2 Kasım'dan bu yana burada bir long pozisyona girmiştik. Devam ediyordu. Hedefimize ufaktan geliyor. Yani birkaç yerden kar alındı. Tabii son hedef 480'e geliyor. 480'in üzerinde kapatmayı başarırsak hedef artık 538 seviyesi olacaktır. Genel olarak 455'in üzerinde kaldığı müddetçe veya normal olarak 4550'nin altında kapatmadığı müddetçe, çünkü ETF tarafında 455 olarak gözüküyor ama normal bunu bir varlık olarak trade etmek istediğinizde 4550 olarak gözüküyor S&P 500 endeksinin, yani buradaki seviyesi öyle gözükecek. Şu anda anlık olarak 470 gözüküyor. Şimdi Dow Jones tarafına baktığımızda Dow Jones seviyeleri gümbür gümbür geçmeye devam ediyor. Burada da en son 2 Kasım tarihinde long pozisyona girmiştik. Yani müthiş bir kazanç. %10 bu endekslerde harika bir kazanç. Yani biz vadeli işlem yapıyoruz. Yani buna 5 çarpan koyduğunuzda şu anda %50'lik bir kazançtan bahsediyoruz aslında. Mükemmel bir işlem oldu. Bununla beraber bakın direnç seviyesi kırıldı. Artık mevcut hedef 41.000. Dow Jones'ta herhangi bir sıkıntı, bir uyumsuzluk yok. Sadece biraz aşırı satın alınmış alanda ama olsun. Genel olarak 35.800'ün altına inmediğimiz müddetçe Dow Jones endeksine şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Gümbür gümbür hareketine devam ediyor. Bununla birlikte Nasdaq endeksi en son bakın burada destek bulmuştu. Yine buradan da long pozisyona girilebilir diye ifade etmiştik. Buranın altında çıkılacak şekilde. Mesela bura kırıldıktan sonra long pozisyona giriliyordu. Burada da yani burada destek alanı sonuçta oldu artık. Kırdı, desteğe dönüştürdü. Tekrar belirtmiştik. Burada da aynı şekilde 2 Kasım'dan beri long pozisyondaydık. Nasdaq tarafındaki kazancımız da nereden baksanız %12'ye ulaştı. Gayet çok güzel. Burada da artık ufaktan direnç alanına geliyoruz. Yapmamız gereken şey buradaki 16.770 alanına geçmek. Herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Yani burada ister trend çizin, ister ne çizerseniz çizin. Hiçbir sıkıntı yok burada Nasdaq tarafında da. Bizim için yeter ki 16.000 bölgesinin altında günlük kapatmasın. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. 16.800'ü geçtiğimiz anda hedefimiz yaklaşık olarak 19.200 bölgeleri olacak genel trendin devamı açısından burada Nasdaq tarafında. Şimdi Russell 2000 tarafında da en son burada mesela biz long pozisyona girmiştik. Yakalayamayan arkadaşlar için burada long pozisyona girilmesi gerektiğinden ve hedefin bu bölge olduğundan bahsetmiştik. Yaklaşık 1970 ve 2000 bölgesinin.
2000 hatta yaklaşık 10 bölgesinin civarında belirtmiştik. Bakın burada direnç alanına hedefe geldi. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Russell 2000'da da yaklaşık 14 Kasım'da girilen işlem şu anda %12 kazanç getirdi. İkinci girilen işlemde de bakın mevcuttaki kazanç oranı şu anda %8 civarına ulaştı. Buradaki durum yeter ki 2007'nin üzerinde kapatsın. Direkt olarak 2150 ve akabinde 2500'lere kadar yukarıya doğru atabilecek potansiyelde. 1845'in altında kapatmadığı müddetçe Russell 2000'da herhangi bir problem olmadığını çok net bir şekilde düşünüyoruz. Bunun yanı sıra petrol tarafına baktığımız zaman petrol belirtmiş olduğumuz gibi tamı tamına 72 dolar, 72, hatta biz şöyle belirtmiştik. 72 ve 70 dolar aralığına kadar geri çekileceğinden bahsetmiştik. 72 dolara kadar burada ham petrolün fiyatlarında geri çekilme gördük. Burada yeter ki 89, hatta ne 89'u, 78 doların üzerinde günlük kapatmayalım. Petrolden hiçbir cacık olmaz. Petrolün bir sonraki düşüşü net olarak 70 doları da bulacaktır diye düşünüyorum. Burada yeter ki ilk etapta 78 ve akabinde 83,5 doları geçmesin. Bunun haricinde burada da bizi tehdit eden herhangi bir durum şu anda mevcut görüntü üzerinde gözükmüyor. Altın Türk lirası tarafında şöyle bir baktığımızda fiyat direnç alanına gelmiş. Tekrar 1900 seviyelerine gelmiş. Burada 1900 seviyelerini geçtikten sonra direkt olarak 1920-1950 civarlarına kadar fiyat devam edecektir. Herhangi bir sıkıntı yok. Yeter ki 1870 liranın altına inmesin. Ben altında bir sıkıntı görmüyorum. Euro dolar tarafında 1.08, bakın buralarda yine long pozisyona girilebileceğinden bahsetmiştik. Son yapmış olduğumuz hatırlarsanız videoda bakın net bir çanak kulp oluşturdu. Artık hazır. Bakın çok müthiş bir çanak kulp bu. Artık fiyat hareketine hazırlanıyor. Burada bir kere daha ortalama olarak 1.10'u geçtiğimiz zaman euro doları hiç kimse tutamaz ve biz direkt olarak 1.14'e kadar patladığını göreceğiz diye düşünüyorum. Bununla beraber BIST tarafına şöyle bir bakalım. BIST'te neler olup bitiyor en son baktığımız günlerden bu yana. BIST aslında düşüşünü devam ettirdi. Burada ilk kamayı kırdıktan sonra hatırlayacağınız üzere 7500'lere kadar geri çekileceğinden bahsetmiştik. Buranın kaybı büyük sıkıntı beraberinde getirecekti. Bunun da farkında olsalar gerek ki yani burada fiyatı bir şekilde tutmayı başardılar. Şu anda tekrar hareketli ortalamanın üstüne çıkmaya çalışıyor. Yani burada bizim için şu çok önemli. Yani buradaki kırmızı bölgenin geçilmesi arkadaşlar. Yoksa görüntü iç açıcı değil. Çok çok dikkatli olun. Para akışı negatifte geziyor. Herhangi bir uyumsuzluk. Yani burada bir ufak evet gizli pozitif uyumsuzluk var ama para akışı negatifte, çok çok dikkatli olmak lazım. Yani BIST 7500'ün altına saldığı anda 6800'e kadar zaten onu indirecek formasyon da var. Bakın yani burada bir Ayı flaması oluştuğu anda bakın direkt olarak 6900 ve 6800'lere kadar bunun geri gittiğini çok net görürsünüz. O yüzden çok çok dikkatli olmakta yarar görüyorum BIST tarafında da. Şimdi bununla beraber altcoin'ler patlamak üzere dedik. Şimdi değerli arkadaşlar, burada Bitcoin'de artık biliyorsunuz yani şu sıralar dominans biraz yüksek olduğu için, hatta bakın son bir ayak daha geldi dominansta aslında. Burada çok yüksek olduğu için artık Bitcoin'le, yani altcoin'ler bir yerde Bitcoin'in ağzına bakıyor ama ufaktan bu işler değişiyor gibi. Çünkü burada artık uyumsuzluklar gözükmeye başladı. Dominans %52'lere kadar geri gelecek gibi. Burada bizi ilgilendiren her zaman belirttiğim gibi haftalıkta özellikle %51'in altına salmak. Bayram ederiz arkadaşlar. Ayı uyumsuzlukları geliyor haftalık bazda 51'e kadar düşecek gibiyiz. Altcoin'ler patlayacaklar. Şu andaki görmüş olduğunuz yükselişler bence sadece bir fragmandı. Elinizdekiler yükselmiyor diye satıp yükselen başka ürünlere atlamayın. Bu genelde şöyle sonuçlanır. Siz elinizdekiler yükselmiyor diye satıp geçtiğiniz ürünlerdeki yükseliş bitip bu sefer sizin satmış olduğunuz ürünlerde yükseliş başlar. Her ürünün bir sırası vardır. Köprü geçilirken, dere geçilirken at değiştirilmez. Her zaman belirtiyorum. Belli altcoin'leri sepetinize ekleyip alımınızı yaptıktan sonra dokunmayın arkadaşlar. Bırakın gitsin. Mesela benim elimde Multibit vardı. Hatta eğer bir sonraki videoya, bugün bir video daha paylaşacağım sizlerle altcoin'lerle alakalı. Gelirseniz onu da size gösteririm veya bu videonun da herhangi bir yerine koyabilirim. Çok üzüldüm size paylaşmadığım için. Multibit almıştım ben kendim ve yaklaşık 12'ye katladı aldıktan sonra. Ya bir sonraki videoda Multibit'ten bahsedelim, bir sonraki videoda bahsedelim diye diye Multibit'i sizlere paylaşamadım. Ama tabii ki şimdi Multibit çok fazla yükseldi diye ben ne yapayım şimdi, bütün diğerlerini satıp hepsiyle Multibit mi alayım bütün paramla? Asla böyle bir şey yapılmaz. Sakın yapmayın. Sizin elinizdeki ürünlerin de sırası gelecek. Sadece onların sırasını bekleyin. Çok çok güzel kazançlar elde edeceksiniz. Dominans çok pozitif gözüküyor. Tether dominans tarafında da en son bakın buradaki trendten destek bulmuştuk biliyorsunuz ama burada para akışı negatifte olduğu için burada işler hala kötü gözüküyor. Yeter ki bu trendi bir kıralım. Şu 5.5 seviyesiyle 5.4'ü burada piyasalarda yükseliş devam edecek. Bitcoin muhtemelen bize 50.000 dolar seviyesini gösterecek diye düşünüyorum. Total 2, Total 3 görüntüleri gayet iyi gözüküyor. Yani burada artık kırılımlar gelmeye başladı ufaktan Total 2'de. Yani Fibonacci alanlarını geçiyoruz. Total 3 tarafı da yani tamam Fibonacci alancına çarpıyoruz. Dirençteyiz ama yani burada 520 milyara kırması an meselesi. Kırdıktan sonra burada artık müthiş bir rally başlayacak. İnanılmaz kazançlar elde edilecek. O yüzden çok çok dikkatli olun. Burada atınızı değiştirmeyin. Sahip çıkın. Muhakkak sizin ürünlerinize de sıra gelecek. Sizin elinizdeki coinlerde. Ha, Çok mu yükselir, az mı yükselir bunu bilemeyiz ama onun da bir dönemi geliyor, o da yükseliyor. Hepsine böyle bakmanız gerektiğini şahsım adına düşünüyorum. Onun haricinde baktığımda gayet işler yolundaymış gibi gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı genel olarak buralarda görmüyorum. Ethereum'a bakacak olursak da burada altcoin'lerin lideri bazında Ethereum destek bulmuş gözüküyor. Bitcoin'e benzer hareketleri yapıyor. Bitcoin ne derse Ethereum'da onu söyleyecek. Yani burada 2200 doların altına inmememiz lazım ki burası Bitcoin'de 41.000 dolar, Ethereum'da 2200 dolar. Yani muhtemelen Bitcoin 41.000 doların altına inerse Ethereum'da 2200 doların altına inecekmiş gibi gözüküyor. Bununla beraber burada Bitcoin görüntüsünde de çok artık kader anı sıkıştık. Artık uyumsuzluklar, hareketler başlıyor. Yani şu 5370'in üzerinde patladığımız anda doğruca 5700'lere kadar bir atak gelecektir Bitcoin paritesindeki. Bu sefer diğer altcoin'ler muhteşem ötesi yükselişlere imza atacaklar. Yani Ethereum böyle bir patlamayı başlatırsa ki devamında devam edecek. Müthiş bir hareket başlar altcoin'lerde. 5'e 10'a katlayanın haddi hesabı olmaz. O yüzden elinizdekilere sahip çıkın diyerek bu videoyu bugün burada sonlandırıyorum. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yine size 5 tane altcoin paylaşacağım. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar. Bol kazançlar efendim.